Aynen abi. Şu an başlattım. Bir selamlamayla giriş yapabilirsin sen kendin.
Çok kıymetli Süme Bıçak takipçileri, herkese merhabalar. Şimdi bir Giresun tarihi yılan dili bıçağının sıfırdan yapılış öyküsünü, yapılış aşamasını anlatacağım sizlere. Bu bıçak bizim kültürel mirasımız, baş tacımız. Aynı zamanda bu bıçak Kurtuluş Savaşı'nın da kaderini değiştiren, dünyanın ilk gönüllü ordusunu kuran Topal Osman ve Giresunlu uşakların Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle Ankara Mangal Dağı'nda savaşın seyrini değiştirdiği bir bıçak. Bizim için kültürel miras, babadan oğula, atadan ataya aktarılan büyük bir sanat eseri. Kültürümüzdeki yeri çok güzel.
Peki ustam, bıçak yapımına nasıl başladınız? Bu mesleğe olan ilginiz nasıl gelişti?
Bıçak yapımına çocuk yaşlardan beri bir üretme aşkı var içimde. Bir sanata karşı bir ilgi var. Hep bir şeyler üretme aşkı var. Bu aşkımızı tabii günümüz şartlarında hep dizginledik. Yani hep bir okuyalım, memur olalım, iyi bir yerlere gelelim. Hep bu mantıkla ilerledik. Mevcut yani günümüzde de ailelerin çocuklarından en büyük isteği bu. Üniversiteye gitsin, iyi bir bölüm kazansın. Ondan sonra atansın, bir an önce memur olsun. Fakat üniversite benim için bir geçiş aşamasıydı. Ben üniversitede benim vizyonumun değiştiğine inanıyorum. Dünya bakış açım değişti, vizyonum değişti. Yani hayallerime adım adım ilerlememe üniversite çok yardımcı oldu. Ufkumu genişletti diyebilirim. Bu açıdan bakacak olursak mezun oldum. Değişik değişik işlerde çalıştım. Sınıf öğretmenliği yaptım mesela 4 yıla yakın. Fakat içimizdeki aşkı bir türlü dizginleyemedik. Giresun'un Okçu köyünde yaşayan, benim gözümde yaşayan insan hazinesi İdris Dursun Topatan ustamla tanıştım. Onu tanıştıktan sonra hayallerime daha fazla yaklaştığımı düşünüyorum.
Şimdi abi şeyi ayrı olarak soracağım.
Hangisini?
Öğreten kimdir yani nedir?
Yani sanatı kimden öğrendiniz?
Ha, onu ayrı olarak soracağım, tamam mı?
Hı hı.
Ben soruyu sorduktan sonra şey 1-2 saniye bekle, ondan sonra anlatmaya.
Tamam.
1-2 diye say abi şimdi. Size bu sanatı öğreten biri oldu mu?
Doğrudur. Giresun Okçu köyünde yaşayan 96 yaşında bir ustam var. Kendisi yaşayan insan hazinesidir. Onun bu konuda çok ileri boyutta, yani ileri düzeyde bir sanatçı olduğunu öğrendim. Adeta çeliğin kaderini değiştirdiğini öğrendim. Elde tığıyla kalalaştığını öğrendim. Çok şaşırdım. Kendisiyle tanışmak istedim. Birileri vesile oldu. Kendisiyle tanıştık. Kendisiyle tanıştıktan sonra benim birkaç defa benim uğraşlarımı gördü. Geldi atölyemde ziyaret etti. Ben amatör kendi imkanlarımla bir atölye kurmuştum. Çocuklarına şunu söylemiş: bunu yanınıza alın, değerlendirin. Çok ilgili, sanata çok meraklı, çok öğrenmek istiyor diye bizdeki aşkı görmüş, ışığı görmüş gözlerimizde. Çocukları da demiş onun kendine ait bir atölyesi var zaten baba, o zaman desene geç kaldık diye. Bu şekilde söylemiş.
Ondan bu sanatın inceliklerini öğrendik. Yaptığımız iş hatırı sayılır bir iş. Elde tığ ile kanal açmak, bıçak üzerine şu olukları açmak çok meşakkatli bir iş. Yani günlerce yanına gittik. Ustamız sağ olsun hiçbir bildiğini esirgemedi bizden. Bize el verdi tabiri caizse. Bu şekilde bu sanata biz de başladık.
Peki bıçağı yaparken kullandığınız malzemeler nelerdir? Bu malzemeleri seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz bıçak yaparken genelde kültürel miras bıçaklarımızı yaparken bunları makastan yapıyoruz. Şu şekilde dövülmüş kamyon makasları, jip makasları, bunlardan yapıyoruz. Ray çelik kullanıyoruz. Artık kültürel miras olduğu için kültürel mirası aslını bozmadan üretiyoruz. Atamız dedemiz bize bu sanatı, bu yadigarı nasıl teslim ettiyse biz de aslını bozmadan amacımız bu gelecek nesillere birebir aynısını aktarmak. Makas çeliğinden yapıyorum, karbon çelik kullanıyorum. Bu şekilde.
Bıçağın yapım süreci nasıl ilerliyor? Hangi aşamalardan geçiyor ve her biri ne kadar bir süre alıyor?
Şimdi bu kamyon makası dövüldükten sonra, ısıtıp dövüldükten sonra elimizde şablonlar var. Kültürel miras bıçaklarımızın şablonları var. Bunu üzerine koyduğumuz zaman bu kalıbını çıkartıyoruz. Kesiyoruz spiral yardımıyla. Kestikten sonra bu zaten bıçak olmaya hazır. Sırt kalınlığı 4 veya 5, ağzı 1,5 milim bıçak olmaya hazır. Kestikten sonra tığıyla kanal açıyorum buna. Tarifi formuyla birebir aynı. Kanal açtıktan sonra ısıl işlem yapıyorum. Isıl işlemden sonra meneviş, ardından bunun balçağını yapıyoruz. Yine kendi malzemesinden balçağını yapıyoruz. Balçak yapmak bazen